Türkiye'nin ilk dijital iş odaklı tanışma etkinliği olan on iki dakikadan herkese merhaba. Evet, ben de on iki Adımda Tamamlanmak isimli konuşmamla on iki dakikada sizinle birlikte olacağım. Hemen konuşmamın görüntüsünü yayınlamak istiyorum. Evet, on iki adımda tamamlanmak. Bakalım on iki dakikada neleri fark edeceğiz, neleri keşfedeceğiz. Önce biraz kendimden bahsetmek isterim. Sonrasında da konuşmamıza başlarız. Evet, Burcu Topçu Ekelik ben. Kurumsal hayata doksan dokuz yılında başladım. Ağırlıklı finans sektörü olmak üzere farklı kurumlarda yaklaşık on yedi yıl çalıştım. Eylül iki bin on dokuzdan bu yana bireysel ve kurumsal tüm alanlarda bugünden geleceği konuşuyoruz. Hedefler belirleyip bu hedeflere giden yolu birlikte aşıyoruz. Gelişim ve değişim süreçlerinde farkındalık odak alanları ile profesyonel koçluk yapıyorum. Koçluk bakış açısı ve ihtiyaç odaklı eğitim modelleri ve atölyeler tasarlıyorum. Ayrıca startup ve mevcut firmalara danışmanlık ve mentörlük hizmeti veriyorum. Koçluk, kişinin ulaşmak istediği hedeflerin, hedeflerdeki ihtiyaçlara bakar. Kendini engellediği noktalarda istekleri ile yapılması lazım olanları ayırır. Gerçekten istediği şey nedir? Bunu görmesini sağlayan bir aynadır. Evet, şimdi on iki değer ile ve koçluk sorularıyla kendimize ayna olacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Evet, insan. Mevlana'nın bir e, sözüyle başlamak isterim. Diyor ki senin içinde bir can var, o canı ara. Senin dağının içinde bir hazine var, o hazineyi ara. Eğer yürüyen dervişi arıyorsan onu senden dışarıda değil, kendi nefsinde ara. Evet, insanoğlunun yaşamı boyunca hep varoluş sorunsalı oldu, değil mi? Dünyada, bu dünyada insan olarak doğup bir hayatı yaşıyoruz. Büyük resme baktığımızda doğuyoruz, büyüyoruz ve gelişiyoruz. Öğreniyoruz. Öğrendikçe büyüyor, büyüdükçe gelişiyoruz. Öğrendiğimiz her şeyi depoluyoruz. Bilgiler biriktikçe bizi biz yapan düşüncelerimiz ortaya çıkıyor. Bir anlamda kimliğimizi oluşturuyoruz. Ben varım diyoruz. Bütün bunları yaparken kendi hayat senaryomuzu yazıyoruz. Başrol oyuncusu da oluyoruz, Biraz dışarı çekilip, dışarı bakıp, dışarıdan bakıp yönetmeni de oluyoruz. Evet, montaj yapamıyoruz. Ya bakıp yaşanmışlıklara ya eleştirip yoruyoruz kendimizi ya da öğrendim deyip yolumuza devam ediyoruz. Evet, bir yolculuk bizimkisi. En derinlerde kendimize doğru yaptığımız bir yolculuk. Milyarlarca insanın içinde tek bir bireyiz aslında. Bu dünyayı bitkiler ve hayvanlarla paylaşıyoruz. Dünyanın içinde, üstünde büyük bir evren, yıldızlar, başka gezegenler içinde bütünsel olarak baktığımızda bu sarı noktacık gibi küçücük bir noktacı, noktacığız. Büyük resimde küçük bir noktanın içinde dünyada bizim gibi pek çok insan var. Kendimizi anlamaya çalışıyoruz. Bakalım on iki adımda tamamlanabilecek miyiz? Evet, birinci adım, birinci değer amaç belirlemek, hedef belirlemek. Bu küçücük bir nokta olan bizim kendi çevremizdeki anlamı bulmak, amacımızı görmek, hayat amacımızı ve hayattan aldığımız doyumu arttırmak. Bunun ne olduğunu sizden başka hiç kimse bilemez. Ne elde etmeyi umuyorsunuz? Hedefiniz sizi yansıtıyor mu? Ölçülebilir, gerçekçi, zamanlı ve planlı mı? Peki bir adım daha geriye çekilip isteklerimize baksak? Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisini düşündüğümüzde ihtiyaçlar bizi tetikliyor. Bazen ihtiyacımızı gideriyoruz ama mutlu olamıyoruz. Neyi elde edememişsek ona ilgi duymaya başlıyoruz. Maslow'a göre alt ihtiyacını gidermeden bir üst ihtiyaca geçmek anlamsız. Hedeflerinize baktığınızda ne kadar istiyorum sorusunu sorabilmek, sabır, emek, irade gibi faktörleri göz önünde tutabilmek. Sahi konfor alanından çıkmaya ne kadar isteklisiniz? Evet, düşünmek, biraz daha derin düşünmek, büyük resmi görmek, dört boyutlu olarak kendine bakabilmek, değerleriyle tanışmak, değerlerinizle tanışmak, duygularımızı anlamak, düşüncelerimizle kaynaştırmak, anlamlandırmak, doğru davranışı geliştirmek için çalışmak, çalışmak ve çabalamak, kendine doğru soruları sormak. Bunun için öğrenme sevgisiyle ilerlemek, sorgulamak, içimizdeki bizi duymak, doğru soruları bulmak. Yolun ve yolculuğun başındaki hedefi, amacı unutmamak. Yolda karşılaşılan her olayı ve durumu kabul ile karşılamak ve onunla bir olup öğrettiklerini duymak. İnancın ve sabrın her zaman yardımcı olduğunu bilmek.
Bilmek ve keşfetmek. Sağlıklı bireyler olarak bizlerin çok çeşitli rolleri ve büyüme öykülerimiz var. Büyürken öğrendiklerimiz, model aldıklarımız ve gözlemlerimiz bizde hangi anlamları geliştirdi? Biz bunlara hangi anlamları verdik? Bu süreçte seçimlerimiz, kararlarımız, kararsızlıklarımız, yaşadıklarımız, isteklerimiz, ihtiyaçlarımız bizi hangi noktaya getirdi? Evet, bunu fark edebilmek. Neyi fark edebilmek? Engelleri ve sınırları belirlemek. İçinde bulunduğumuz gerçekleri görmek ve yol haritası oluşturmak. Eylem planı hazırlamak, somut adımlar atmak. Kendi cevaplarımızla inanarak adımlar atmak ve sahiplenmek. Sahiplenmek ve bir adım daha geriye çekilip daha büyük resme bakmak. Umut etmek, motivasyon ile yolda yürümeye, kararlılığa ulaşmak. Olmakla yapmak arasındaki uyumu bulmak. Kim olduğumuz ve ne yaptığımız arasında bir boşluk var mı? Evet, yolun kendisine inanmak, korkularla yüzleşmek ve bana ne iyi gelir sorusunu sorabilmek. Sorduktan sonra da gördüklerini anlayabilmek, kendini tanıyabilmek, kendine şefkat gösterebilmek. Evet, kendimizle dost olmak. Sevdiklerimize davrandığımız gibi kendimize de davranabilmek. Yeni bilgiye ve deneyime açık olmak. İnanmak, yolun kendisine inanmak, yaramayan düş- düşünce ve duygu kalıplarıyla vedalaşmak. Vedalaşmak aslında affetmek, yalnız olduğunu bilmek. Hepimiz yaşamımızda dönem dönem kısır döngüye girdiğimiz oluyor. Sorguladığımız, kızdığımız, kırıldığımız, kavga ettiğimiz, savaştığımız, öyle bir savaş ki bu, kazananın kaybedeceği, kaybedenin kazanacağı ters stratejilerle dolu bir savaş. Buna hayat diyoruz. İyi ki yaşamışım diyebilmek. Diyebilmek ve tutkularını tekrar görebilmek. Tekrar onlarla bir araya gelebilmek. Hırsla arasındaki farkı anlamak. Sürekli olarak güdümlenmek yerine tutkuyu bulup yaşamımıza ve yol haritamıza yön vermesini sağlayabilmek. Duygularına, duyduklarına ve gördüklerine hemen inanmak yerine sezgilerini dinlemek, güvenmek. Tutkunun yol göstermesine, ışık olmasına, yolu aydınlatmasına izin vermek. Neden ben sorusunu sorarak geleceğe dair bir vizyon yaratmak. Evet, tutkunun içinizdeki yaratıcılık gücünü açığa çıkarmasını sağlamak. Sağladıktan sonra evet, var olmak. İnsanın hep istediği şey, sonsuza kadar yaşama gayreti var. Bedeni toprakla birleşse bile unutulmak istemez.
Bu pencereden baktığımızda temelde olan şeyi görmek, hayallerin peşinden gitmek. En önemli şeyin yolun kendisi olduğunu bilmek ve değişimi kutlamak. Kendini her halinle kabullenip her halinden keyif almak. Kendi hayatının lideri olmak. İlham olmak, ilham almak. Kusursuzluğu aramadan katma değere odaklanmak. Odaklanmak ve evet, tamamlanmak. Mevlana'nın sözüyle başlamıştım. Yine onunla bitirmek isterim. Bu dünyada herkes bir şey olmaya çalışırken sen bir hiç ol der Mevlana. Menzilin yokluk olsun. İnsanın çömlekten farkı olmamalı. Nasıl çömleği tutan dışındaki biçim değil, içindeki boşluk ise insanı ayakta tutan da benlik zannı değil hiçlik bilincidir. Benlik, al- benlik algısını hissetmek. Ben ile biz düşüncesinin yerinde kullanabilmek, gücünü, zarafetini bilmek ve yerinde kullanmak, bütünselliği görmek, varlığı, yokluğu, sınırsızlığı, birliği ve sonsuzluğu anlamak, boşlukları tamamlamak, söylemekle yapmak arasındaki uyumu bulmak. Evet, on iki değeri tamamladığımızda eğer bunu bir, bir şeye benzetseydik bu nasıl bir şekil olurdu? Ben bu şekli aslında bir hedef tahtasına benzettim. Şimdi farz edin ki karşınızdaki duvarınızda bir hedef tahtası var. on iki bölümü var. Elinizde bir ok olduğunu düşünün. Gözlerinizi kapatıp oku fırlattığınızı hayal edin. Hangi numaraya isabet ederdi sizce? Aklınıza ilk gelen sayıyı söyleyin lütfen. Sonra o numaradaki değere bakın. Evet. Neden bu numara ve neden bu değer? Size ne söylemek istiyor olabilir? Her şeyin başı ve sonu vardır. Başladığımız noktaya geri döneriz. Önemli olan dengeyi, uyumu, doğru yerde doğru hızı, hareketi, kendine güveni, devamlılığı ve zıtlığı anlamak. Yaşamımız boyunca birçok döngülerden geçeceğiz. Kimi zaman çok kesin yol ayrımlarına geleceğiz. Verdiğimiz kararların sonuçlarını kabul etmek zor olacak. Her zaman öğrenen olamayabiliriz. Bazen isyan edeceğiz. Ama toparlanıp hep yeni baştan başlayacağız. Sahi sizce bakış açısı nedir? Bizi tanımlayan, düşüncelerimizi ve hareketlerimizi şekillendiren şey. Bildiklerimiz ve tecrübelerimizin toplamı. Kendimizi ve olayları nasıl görüyoruz? Önemli şeyler arasındaki ilişkiyi nasıl yargılıyoruz? Çevremizdeki her şey ile nasıl bir ilişki kuruyoruz? Teşekkür ediyorum.